Hello'lar, ben geldim. Siz de hoş geldiniz. Bugün birlikte fırça videosu çekiyoruz. İsteniyordu zaten. O yüzden böyle indirim döneminde hazır indirimde varken sizin alıp kullanabileceğiniz çok güzel fırçalar önermeye geldim. Ve bunu yaparken de makyaj yapacağım. Çünkü YouTube'da yaptığım makyajları sonrasında çok soruyorsunuz. Tekrar çekemiyorum. Aynısı olmuyor. O yüzden birlikte yapalım istedim. Önce dudaklarımı bir nemlendireceğim. Gördüğünüz gibi kocaman bir uçum var idi ama şu an küçüldü. Nereden başlayacağız derseniz tabii ki de kaşlardan başlayacağız. Çünkü bence kaş fırçaları da çok çok önemli. Şimdi şöyle, bende de şu hepinizde olan Trendyol'dan falan almıştım sanırım. Böyle onlu on beş satılıyor. Bunlardan almıştım ama bunlar bana istediğim etkiyi vermiyor kaşlarımı böyle yukarı doğru iterken. Ve bir make-up artiste de e, gördüğüm böyle, ay ne oluyor? Bir make-up artiste bana makyaj yaparken e, kaş olayını ona sorduğum zaman bana şu e, hem kalem, hani kalemlerin ucunda olur ya şu kaş fırçaları. Bakın aslında daha ince. Resmen iki katı küçüklüğünde. Ama çok güçlü. Yani bu bendeki Sephora'nınki ama e, herhangi bir kaş fırçasının ucundaki şey de olabilir. Bu çok güzel itiyor. Çok güzel şekil veriyor. Artık şunları kullanmıyorum.
Önce bir gidip e, makyaj temizleme suyumla pamuğumu getirip geliyorum.
Şöyle bakın, pamukla, tabii siz yıkarsanız daha iyi olur. Çünkü pamuğun e, şeyleri geliyor. Fırça kadar ürün de önemli. E, artık zaten söylemekten <laughs> çok sıkıldım. Benim ürünüm olsa kendim çıkarsam bu kadar tavsiye edebilirdim gerçekten. Pink Ren'in kaş jelini alıyorum. Fazlalığını sıyırıyorum. Şuradan başlıyorum. Yana doğru. Görüyor musunuz? Yana doğru itiyorum. Makyaj bazımı kullanacağım. Max Factor'ın. Bunun pompası bozuluyor galiba çünkü içinde ürün var aslında. Uyguladım. Bunu ellerimle, makyaj bazlarını genelde işte kremleri, nemlendiricileri ellerimle uyguluyorum ben. Ay bir toka. Elimde yedi tane fondöteninizi yayabileceğiniz fırça bulunuyor ama süngerleri göstermek istiyorum. Uzun aylar boyunca kullanabileceğiniz süngerler önermek istiyorum. Çünkü çok dandik süngerler alıp onları böyle çok kısa sürede mahvedip çöpe atıyoruz. Dolayısıyla uzun vadede paramız daha çok gidiyor. O yüzden ya bunlar da çok çok yüksek fiyatlı değil ama tabii yine de hani çok ucuz şeyler de değil. üç tane bakın, ikisi hepsini ıslattım ee, ve gördüğünüz gibi en büyük, en çok şişen ve en çok yumuşayan Esglam'in bu makyaj süngeri. Şöyle etrafı kesik olduğu için Benim kullanmakta e, en kolay bulduğum ve en çok elimin gittiği sünger bu Esglam'in süngeri. Yumuşacık, ıslatmadığınızda da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz çünkü zaten büyük. Islattığınızda tabii çok daha nemli, çok daha uygulaması kolay oluyor. İkincisi yok, ikisi de aynı benim için. Bir tanesi Softly'inki. Softly'inki çok e, övüldü, çok sevildi. Ben de çok övdüm. Çok da severek kullandım. En eski de bu. O yüzden bakın e, tırnaklarım uzunken kullandığım için, ya bu benim tabii kullanıcı hatası. Ama e, dokusu çok ince bunun. O yüzden çok rahat bir şekilde böyle e, şey olabiliyor. Tırnaklarınıza dikkat etmezseniz böyle kötü olabiliyor ama ya bu da o kadar hafif bir sünger ki varla yok arası. Mesela ellediğimde bu da Muso'nunki. Bu bir tık daha sert. Bu bir tık daha yumuşak. E, bu da çok güzel bir şekilde fondöten, kapatıcı, kontür her şeyi uygulayabiliyorsunuz. Bu mesela şey Beauty Blender şeklinde ya. Bu bunun kesik olması mesela göz altına çok daha rahat giriyor. Pudra bile uyguluyorum. İşte şu köşesiyle mesela şöyle çok güzel pudra uygulayabiliyorum. O yüzden benim favorim Esglam. Son. Muso'nunki de çok başarılı. Aynı renkte geri var ve çok çok seviyorum ben bunu. Gerçekten bununla çok fazla uyguluyorum. Ee, küçük olduğu için böyle küçük noktalara daha güzel giriyor. Mesela bunu böyle yapmışlar, bunu kesik yapmışlar. O yüzden bu ikisini almak da aslında mantıklı. Hepsini zaman zaman kullanıyorum. Ama en en sevdiklerimden Nishta Pro iki yüz seksen yedi numaralı şu fırça. Şöyle görebilirsiniz. Bu arada hepsini aşağıya link olarak bırakacağım. Böyle kesik uçlu. Dolayısıyla inanılmaz, inanılmaz rahat, inanılmaz güzel bir şekilde fondöten uygulayabiliyorsunuz. Yani çok fazla konuşmayacağım. Videolarıma girerseniz Instagram'da en çok bunu kullandığımı görebilirsiniz şu anda. Birincisi bu. İkincisi Mixup'ın P yedi yüz elli dokuz numaralı şu fırçası. Bu ten fırçası olarak geçiyor. Yani bununla concealer da çok rahat uygulanabiliyor. Çünkü diğerlerine göre mesela şöyle göstereyim. Daha küçük fırça boyutu. Sıkılığı çok güzel, sıkılı ama çok sıkılı da değil. Mesela bunun kadar sıkılı değil, görüyor musunuz? Dolayısıyla concealer'ı, işte kontürü, allığı, ne bileyim fondöteni daha güzel uyguluyor. Uygularken bir tık daha uzun sürebilir çünkü küçük olduğu için. Ama yani benim elim çok sık gidiyor, bilmiyorum. Çok severek kullanıyorum. Şekli, tipi falan da ambalajı çok hoşuma gidiyor. Sonra işte Pro'nun iki yüz elli dokuz numaralı fondöten fırçasına geçelim. Şöyle.
Ya bu da inanılmaz güzel. Bu çok sıkıllı. Dolayısıyla bununla ne uygulayabilirsiniz? Daha sıvı yapıda fondötenleri uygulayabilirsiniz. Çünkü kapatıcılığını arttırır. Ee, çok kapatıcı bir fondöten uygulayacaksanız, mermer cilt istiyorsanız yine bununla uygulayabilirsiniz. Ama hani çok kapatıcı olur ve ben mesela o tarz fondötenlerin üstünden bir süngerle geçme ihtiyacı duyuyorum. Ama sıvı ürünleri bununla çok daha kapatıcı hale getirebiliyorsunuz. Çünkü çok sık kılları. Bunu da çok severek kullanıyorum. E, elinizde concealer fırçası yoksa bununla da çok rahat concealer uygulayabilirsiniz. Fiyat olarak şöyle söyleyeyim. Nascita'lar mesela bu Eclipse'in fırçası çok çok uygun fiyatlı bir fırça. Şöyle göstereyim. Daha yelpaze gibi açılan ama yine de ona rağmen sıkıllı bir fondöten fırçası. Ve sürerken şuradaki e, çıkarılan sesler, ama benimki çatlamış mesela, bakın. Çok hoşuma gidiyor. Sürerken böyle ses çıkıyor ya, bayılıyorum. Bu uygun fiyatlı alabileceğiniz en güzel fondöten fırçalarından bir tanesi. Diğerleri o kadar uygun değil ama yine de uygun, yani yetmişe, seksene, altmışa, yüz elliye maksimum bulabiliyorsunuz. O yüzden bence bunların hiçbiri pahalı şeylerdi. Çünkü aldığınız bir fırçayı gerçekten belki bir yıl boyunca kullanabiliyorsunuz eğer tabii güzel kullanıyorsanız. Yine diğer Nascita'lardan daha uygunu aldığım şöyle bir fırça var. Nascita Pro üç yüz elli üç numaralı. Şöyle pembe saplı. Bu da yine diğeri gibi yelpaze gibi olan. Ama mesela diğeri daha yuvarlakken bu gördüğünüz gibi birazcık daha dik geliyor. Bunun adı çok güzel e, sıvı ürünler, daha sıvı tintleri uygularken mesela ben bununla uyguluyorum. Wet n Wild'ın o Tinted Hydrator var ya mesela. Onunla genelde bunu uyguluyorum. Çünkü daha güzel yaydığını düşünüyorum. Kılları gayet sık e, ve tok bir fırça. E, çok güzel uyguluyor. Bununla da yine kontür, allık, işte ne varsa uygulayabilirsiniz. Concealer dışında yine. E, bu da yine uygun fiyatlı çok sevdiğim bir fondöten fırçam. Sonrasında bu tam olarak fondöten fırçası gibi geçmese de Nascita'nın sıfır iki yüz kırk üç e, numarası sanırım. Şöyle bir fırçası var. Ben, ben bir kere bunun ambalajlarına bayılıyorum bu serinin. Şimdi tabii ki kontür çok daha güzel uygulanıyor diğerlerine nazaran. Çünkü e, kontür gibi kesik bir fırçası var. Ama bir o kadar da güzel fondöten uyguluyor. Ya gerçekten o kadar başarılı uyguluyor ki bir aralar elimden düşürmüyordum. Sonra gelelim şu kaşık fırçaları. Nascita'nın iki yüz dört numaralı şöyle e, bronz bir, bronze gold, yok gold pink miydi? <laughs> Ambalajı var. Çok seviyorum. Çok güzel. Böyle çok güzel bir şekilde. Böyle evde yavaş yavaş hazırlanıyorsam, özellikle makyaj videolarımda çok daha böyle güzel gözüktüğü için bunu kullanmayı çok seviyorum. Çok da güzel uyguluyor gerçekten. Böyle tutup Küçük noktalara giriyor. İşte bıyık bölgenize, burun bölgenize. Çünkü daha küçük. Bununla concealer da uygulayabilirsiniz. Kontür dağıtırken belki biraz zorlanırsınız. Allık da uygulayabilirsiniz sıvı allıklarınıza. Tok kıllı bu da böyle. Sık kıllı bir fırça. Çok çok seviyorum. Şimdi fondötenimize geçelim. Muson'u kullanacağım. Şöyle elime iki pompa kadar aldım. Şimdi Muson daha koyu yapıda olduğu için böyle daha esnek kılları olan bir fırçayla uygulayacağım. Yani ilk gösterdiğim e, Nascita Pro'nun iki yüz seksen yedi numarasıyla uygulayacağım. Elimle yüzüme konduruyorum. Bırakıyorum şöyle. Alnıma da, burnuma. Bununla uygulamaya başlıyorum. O kadar güzel uyguluyor ki, o kadar homojen dağıtıyor ki gerçekten bu fırçayı çok çok seviyorum. Şöyle yakınlaşacağım şimdi size. Bir bakın bakalım fırça izi bırakmış mı? Yani bence bırakmıyor. Şöyle yakınlaşayım. Bence bırakmıyor ama şöyle Muson'unkiyle bir geçelim bakalım. Birazcık daha nemli süngerle, çünkü üstünden geçtiğinizde böyle kapatıcı yoğun fondötenlerin e, sürdükten sonra ama dağıttıktan sonra üstünden geç, geçtiğinizde çok daha nemli, çok daha güzel bir uygulama veriyor bence. İki tane kapatıcıdan yola çıkarak size göstereceğim. Bir tanesi normal böyle fırçalı kullandığımız kapatıcı. Bir diğeri ise Skin Food gibi böyle daha nemli, kremsi yapıda olan, kavanozlu olan kapatıcılar. Şimdi kavanozlu olan kapatıcılar için benim size önerebileceğim kapatma tekniği. Şimdi elimde iki tane hem far dağıtma fırçası olarak kullandım hem de kapatıcıyı daha hafif uygulamak istediğimde, daha küçük uygulamak istediğimde make-up artistler, mankenlerde genelde böyle far fırçası gibi fırçalarla alıp güzelce dağıtırlar. Buraya öyle uygulayacağım, buraya normal uygulayacağım size göstermek için. Bunun için kullandığım iki tane fırça var. Bunlar aslında far karıştırma fırçası olarak geçiyor. Bir tanesi Mix Up markasının P sekiz yüz yirmi dört e, karıştırma fırçası şu şekilde. Bak, görüyor musunuz? Bu tam böyle far karıştırma fırçası şurası için. Ama bu bir tık daha farklı. Daha kısa, daha sık, daha tok buna göre. İkincisi de Pastel'in sıfır yedi numaralı şöyle bir, yine diğerine benziyor. Bakın daha sık, bir tık daha diğerinden uzun. Böyle krem kavanozda olan şeylerin üzerinden muhakkak küçük bir süngerle ben muhakkak geçiyorum. Böyle normal kapatıcılarımızı neyle uygulayabiliriz? Onu da göstereceğim şimdi. Şimdi kapatıcı fırçası olarak benim çok sık kullandığım üç tane kapatıcı fırçam var. Şu an favorim olan, elimden düşürmediğim, yüzde doksanlarda kullandığım fırça Promani markasının dört yüz elli iki numaralı şöyle bir fırçası var. Bakın görüyor musunuz?
Bununla zorlasanız fondöten bile uygulayabilirsiniz ama tabii uzun sürer küçük olduğu için. Böyle bir şey yok. İnanılmaz güzel concealer dağıtıyor. Bakın çok güzel. Normalde çok popüler olan Nascita'nın artık silinmiş ama biliyorsunuz bu hepinizde olan şu fırçası var ya. Ona çok benziyor. Bakın. Bunun farkı ise birazcık daha yanlardan kesik. Bakın görüyor musunuz? Ee, güzel oturan. Bu çünkü mesela bunu böyle yandan uygulayamazsınız. Bunu böyle dikine e, uygulamanız gerekir. Çok severek kullanıyorum. Ama şu anda favorim olan tabii ki Promani markasınınki. Bir deneyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani uygulama e, kolaylığı olarak, kalite olarak gerçekten çok güzel. Ambalajı da çok güzel, fırçası da çok güzel. Bunu bir deneyin. Bir diğeri ise şu gösterdiğim Nascita'nın e, küçük versiyonu. Bununla da ne yapıyorum? Farımı keskinleştirmek istediğimde, böyle daha küçük noktalara girmek istediğimde bunu kullanıyorum. Büyük olanı silinmiş. Bunun gold'u var, bir de gümüşü var. Bir tanesi gold, bir tanesi gümüş almışım. Bir tanesine bununla, bir tanesine Promani ile uygulama yapacağım. Skin Food'u açıyorum. Şöyle yaklaşayım. Bakın. Ürünü bırakıyorum ve far karıştırır gibi daha homojen, daha az uygulamak için bununla böyle uygulama yapıyorum. Profesyonel make-up artistlerde görebilirsiniz. Dediğim gibi mankenlere çok sık kullanılıyor veya dizilerde e, no makeup makeup görüntüsü yapmak için bu yöntem uygulanıyor. Bakın şimdi çok az ürünle bütün göz kapağımı kapattım ve bakın iki göz altım arasındaki farka yetti. Göz kapağımı da yapıyorum. Birazcık daha ürün aldım. Herhangi bir fırça izi görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Sonra geçiyorum. Bu arada bununla da uygulayamaz mıyım? Evet uygularım. Ama daha sık kıllı olduğu için daha fazla ürün almamıza sebep olacak ve orada daha fazla ürün bırakmaya sebep olacak. O yüzden diğeriyle uyguladım. Şimdi normal kapatıcımı şöyle iki pıt bıraktım. Bununla uyguluyorum. Bakın gördünüz mü? Bu daha yoğun bir uygulama yapıyor. Ben yoğun uygulamayı seviyorum diyorsanız da tabii ki de bunu tercih edebilirsiniz. Ya ben de günlük hayatımda e, bunu uyguluyorum. Çünkü neden? Şimdi fırçayla dağıtırken bir tık daha uzun sürüyor. Buraya yaptığım işlem bir tık daha uzun sürüyor. Çünkü daha fazla tabii dağıtmaya çalışıyorsunuz az ürünü. Güzelce yaymaya çalıştığınız için. Ama bununla mesela sürdünüz, pıt pıt bitti. Böyle göstereyim. İkisi arasındaki fark. Tabii bu mat bir kapatıcı, bu daha parlak bir kapatıcı. Ben burayı daha çok seviyorum, bu görüntüyü. Sadece fırçayla mı uygulayabilirsiniz? Hayır. Ben bazen şöyle süngere alıyorum.
Bakın şimdi üzerine daha hızlı uygulama istiyorsanız da böyle pıt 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 bırakıyorsunuz. Ve oldu da bitti oluyor. <laughs> Kapatıcıları da bu şekilde uyguluyorum ve favorim olan fırçalar da bu şekilde. Gelelim pudraya. Elimde şöyle bir pudra var. Bu göstereceğim şeyleri toz pudrayla da uygulayabilirsiniz. Bu markanın bayağı kirli bu arada. Bu videodan sonra hepsini yıkayacağım. Çok beğeniyorum. Bu bayağı yıl oldu. O yüzden burası böyle çıkmış. Bir takipçim de dedi ki onu sakın atma. Bunu dik dedi. Çok mantıklı. Çünkü ben atacaktım. O yüzden yenisini almıştım. Nasıl aklıma gelmedi bilmiyorum. <clears throat> Devir, ekonomi devri malum. Bunlar da çok e, pahalı olmasa da yine fiyatlı ürünler. Yani size iki tane fırça göstereceğim. En favori fırçam e, bir kere bir tane alacağım diyorsanız Nascita Pro'nun iki yüz doksan üç numaralı şöyle bir pudrası, pudra fırçası var. Ya bu pudra uygulamak için harika. Müthiş. Bir diğeri ise yine Nascita Pro'nun Backstage'lerinden üç yüz beş numarası. Bu çok deforme oldu. Çünkü ben bunu kötü yıkadım açıkçası. Bu benim e, hatamdı. Çok böyle sabuna böyle böyle yaparak uygularsanız bu kadar açılıyor ve yanları deforme oluyor. Bunu o yüzden şu an fırt, mesela bu elim sabunsa şöyle şöyle yıkıyorum. Çok güzeldi. Zaten hep bununla uyguladım bundan önce. Bunu da alabilirsiniz ama ben şu an favorim bu. Fırça ya da şu tarz pufflarla uygulamanın farklarını göstereceğim. Şimdi bakın bununla uyguluyorum. Kapağıma da geçiyorum. Daha ince uygulama yapabiliyorsunuz çünkü fırçaları seyrek olduğu için ve açıldığı için ürünü daha homojen böyle her yere dağıtıyor ve mesela süpürme işlemini de yine bu tarz fırçalarla yapabilirsiniz. Puflarla da daha baking işlemi için, çünkü daha fazla ürün alıyor doğal olarak. Bunu böyle elime alıp daha böyle gözaltım taş gibi gözüksün diyorsanız puflarla uygulayabilirsiniz. Farkı çok net gözüküyor ama ışıkta gözükür mü bilmem. Burası daha fazla ürün alıyor. Dolayısıyla daha taş gibi gözüküyor. Eğer öyle istiyorsanız şöyle ikisi aynı olsun diye geçeceğim. Sonra hemen far uygulamasına geçiyorum. Bugün Kiko'nun Beauty Essentials serisinden sıfır iki numarasını kullanacağım şu farları. Burayı hızlı geçeceğim çünkü video çok uzun oldu. Tabii ben de makyaj videoları çektiğim için bir sürü karıştırma fırçası var. Daha yeni çöpe attıklarım da var artık deforme olan. Şu fırçadan iki tane var. Çünkü ben sık sık yıkamayayım hani sık sık da video çekiyorum diye böyle fazladan alıyorum gördükçe. Ama size bunlar arasından sizin alabileceğiniz, mesela bir tane alacağım diyorsanız hani onları göstereceğim. Şu krem olanı aldım.
Kriz bölgesi dedik ama mesela ben kriz bölgesine daha küçük bir noktaya far uygulamak istiyorum diyorsanız kesinlikle Nascita Pro'nun Backstage üç yüz on iki numaralı küçük fırçasını almanızı öneririm. Kat kriz bölgemi birazcık belirginleştireceğim. Çok uygun fiyatlı Eclipse'in karıştırma fırçası.
Onunla
Muhakkak dağıtıyorum çünkü küçük fırçayla çok da güzel dağıtılmıyor. Şuradaki pembe rengi aldım. Bugün pembeli bir makyaj yapasım var ama yine de tabii kahveleri de kullanacağız. Az sonra kullanacağım allığımı alıyorum. Dorajoy'un pembe allığı. Ve etrafından geçiyorum ki birazcık pembelik de olsun. Koyu kahveden alıyorum. Gerçekten harika. Küçük bir noktaya bırakmak istiyorum çünkü. Size şu tırnak fırçalarını göstermek istiyorum. Bakın çoğu aynı paket halinde alıyorsunuz. Aşağıya bırakacağım. Bunlarla çok güzel bir şekilde eyeliner, far ya da şu kenara ışıltı bırakmak gibi şeylerde çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Böyle paket halinde satıldığı için fiyatları da çok çok uygun oluyor. Baştakini. Ve şuraya çok küçük bir alana bırakmak istediğim için ışıltısını da kaybetmiyor. Çok da rahat uygulanıyor. Minicik bir alana bile uygulayabiliyorsunuz. Yani bu gerçekten harika bir şey. Tırnak için değil de far için bence müthiş bir şey. Sonra bir de eyeliner için göstereceğim. Eyeliner çiziyorum. Bakın çok güzel bir şekilde eyeliner çekti. Minicik. Boş bir far karıştırma fırçası alıyorum. Büyükçe bir şey alıyorum. Pudramı batırıyorum. Bu bölge var ya, yüksek bölge, kaşımın altı. Oradan geçiyorum ki karıştırmamış olduğum bir far varsa orayı pürüzsüzleştirsin ve şop yapmışsınız gibi bir etki yaratıyor. Bakın far olayım bitti ve bence kesinlikle çok profesyonel duruyor. üç dört tane göz fırçası aldığınız an bitti. İstediğiniz makyajı yapabilirsiniz. Ve makyaj yardımcısı Nascita'nınkini kullanıyorum. Kirpiklerimi hiç yormuyor. Bunun yanında lastiği geliyor, iç lastiği yedek. Ben e, yıllardır bunu kullanıyorum ve bir kere değiştirdim lastiğini. Bakar mısınız farka? Yani ben çok severek kullanıyorum. Pufumu alıyorum. Bu far kenarından şöyle bir geçiyorum pudramla. Kalkık gözler ve temiz bir makyaj sunuyor bu uygulama. Bugün yapmadım, pudra sürdüm artık ama şunu da göstermek istiyorum. Nascita Pro'nun iki yüz altmış altı numaralı fırçası. Bu da kesinlikle edinmeniz gereken bir fırça. Buraya concealer'dan sürüp şöyle bakın tam burası için şöyle yukarı kaldırmak için harika veya kontürümü ben bununla uyguluyorum genelde. Yani sürüyorum bununla ve sonra dağıtıyorum. Altını karıştırmak için bu gösterdiğim Backstage üç yüz on iki çok güzel karıştırıyor. Şimdi bununla farımdan aldım ve bakın Şöyle dağıtıyorum. Ya da yine Eclipse'in şöyle fırçaları var. Renginden anlarsınız. Bununla da yine böyle buraya mesela birazcık da dike olduğu için bu yassı bir fırça. Bununla da kalem uygulaması yapıyorum. Böyle kalem gibi sürüyorum. Daha şunu göstereceğim. Nascita Pro'nun Backstage üç yüz üç numaralı şöyle bir fırçası var yassı. Bununla da çok güzel concealer uygulanıyor. Bunu söylemeyi unutmuşum. Hatta fondöten de böyle. E, çok kapatıcı olsun istiyorsanız bununla e, yayma işlemini yapabilirsiniz. Çok güzel bir fırça. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Allık fırçalarına geçelim. Nascita'nın önceden elimde olan ama sonra kötü olduğu için attığım bir fırçası var. Buraya koyacağım. Sıvı allık, likit allık için onu alabilirsiniz. Ama ben onun yerine Kokoshi bana şöyle bir e, fırça göndermişti. Onun gibi böyle seyrek kıllı bir fırçam var. Bununla hem highlighter hem likit allık uyguluyorum. O yüzden tekrar ondan almadım. Veya dediğim gibi artık pudra fırçam e, diğerini kullandığım için bununla çok güzel bir şekilde e, allık uygulaması yapabiliyorum. Ve bir de Eclipse'in şöyle daha sık kıllı şöyle bir allık fırçası var. Bu da allığı daha fazla uygulamak istediğinizde işinize yarayacak bir e, allık fırçası. Likit allıklar için tabii e, bu gösterdiklerim. Peki pudra allıklar için ne kullanabiliriz? Benim onun için tek kullandığım Nascita Pro'nun iki yüz seksen dört numaralı şu klasik allık fırçası. Tam elmacık yanağımın boyutunda. Daha büyük bir alana uygulamak istiyorsam onu kullanıyorum. Aldım pembe allığını ve şöyle birazcık bunu içe doğru attım. Ve bununla bakın şimdi şöyle yukarı doğru allık uygulaması yapıyorum. Ee, size göstermek için biraz sıralama yanlış ama olsun. Flormar'ınkini biliyorsunuz ki ben çok seviyorum. Kontür, stick bir kontür. Bununla gösterdiğim şu. Genelde bununla uygulama yapıyorum. Çok da güzel uyguluyor. Tam da kontür çizgisinde olduğu için böyle çok rahat uygulama yapabiliyorsunuz. Yine Mixup'ın P yedi yüz altmış sekiz daha ince yerlere uygulamak istiyorsanız mesela bu fırça harika. Ben burnum için şimdi bununla yapacağım. Bu süngerlerle de çok rahat bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde kontür uygulaması, kontür dağıtması yapabiliyorsunuz. Detaylı bir kontür yapmak istiyorum diyelim. Bu az önce gösterdiğim fırçanın ucuna ürün aldım. Ya da daha da küçük bir uygulama yapacağım derseniz bununla yapabilirsiniz. Şuraya şöyle bir uygulama yaptım. Bunu nasıl dağıtacağım? Küçük noktalara. Onun için de Nascita Pro'nun şu iki yüz altmış yedi numaralı küçük fırçası var ya. Ben genelde bunu kullanıyorum. Çünkü bu tam burun için böyle her yere girebiliyor. Çok da rahat giriyor. O yüzden bununla tık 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 hemen uygulama yapabiliyorum. Sonrasında highlighter'a geçelim. Highlighter'ımı ters koyduğum için ne hale gelmiş. Bu Beaulis'in Amazed Highlighter'ı bu arada mük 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 yani. Bunu bakın en iyi uygulayabileceğiniz şey parmaklarınız. Liquid highlighter'lar en güzel parmakla uygulanıyor. Gerçekten o parmak ısısıyla uygulama yaptığınız şey hiçbir fırça vermiyor. Toz highlighter'lar için ise küçük bir alana uygulamak istediğim için bu far fırçalarını kullanıyorum, tercih ediyorum. Kokoshi'nin bu fırçası da bence tam highlighter fırçası çünkü çok seyrek kılları var. Ee, onun için ekstra bir fırça aslında önermeyeceğim. Çok gerekli görmüyorum açıkçası. Beaulis'in Draw It'lerinden yüz üç numarasını uygulayacağım. Ben her zaman söylerim, eğer elinizde bir dudak kalemi yok ise almanız çok şart mı? Bence asla değil. Neden? Çünkü şu gösterdiğim tırnak fırçaları var ya, küllü kahve bir far alıyorum. Bakın. Görüyor musunuz nasıl büyütüyor? Kalem sürsem bile üzerinden farla ve şu fırçayla geçiyorum ki gün boyu kalsın. Bir tint uygulaması yapacağım. Ama diyelim ki dudağınızda benimki gibi uçuk çıktı. Nutellalı lip gloss'um var benim. Çok güzel bir rengi var. Bunu alıyorum. Gösterdiğim şu Eclipse'in fırçası bence tam dudak için gerçekten çok güzel oluyor. Çok homojen bir şekilde tam da dudağımın boyutunda. Bakın böyle çok rahat bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. Umarım çok uzun bir video olmamıştır. Umarım sıkılmamışsınızdır ama bence gerçekten çok çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bu arada highlighter fırçasını söylemeyi unuttum. Şöyle toz highlighter için ben yine Eclipse'in şu fırçasını da kullanıyorum. Tırnak fırçalarının içinden, şunların içinden şöyle tırnak aparatları da çıkıyor ve ben bunlarla çil uygulaması yapıyorum. Onu da çok soruyorsunuz. İçin dudağımın üzerine bakın koyu kahve fara batırdım. Şöyle bıraktım. Müthiş bir şey. Bunlar da içinden çıktığı için çok çok güzel e, oluyor. <clears throat> Ve e, benim size bahsetmek istediğim, göstermek istediğim fırçalarım bu kadardı. Umarım bu indirim zamanında sizin için de çok çok yararlı olur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonrasında görüşmek üzere. Video istekleriniz olursa yine aşağıya yorum olarak bırakın. Ben de onları çekeyim. Ve bir de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü çoğunuz unutuyorsunuz. Bunun hatırlatmasını da her video sonunda yapıyorum ki unutanlar tık diye şuradan abone ol butonuna bassın. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.